Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara, yani Osmanlı dönemi Balkan tarihi üzerine yazılmış analizlere, metinlere şöyle bir bakacağız. Ve bu kaynaklar e, oldukça ilginç bir iddia ortaya atıyor aslında.
Evet, nedir o iddia?
Şöyle ki, on altıncı yüzyıl ortalarından itibaren Osmanlı'da yaşanan ve bizim genelde gerileme diye bildiğimiz o dönemin aslında dış etkenlerle tetiklenen bir istikrarsızlaşma süreci olduğu söyleniyor.
Hı hı. Yani içeriden bir çöküşten ziyade dışarıdan gelen baskılar mı demek istiyor kaynaklar?
Aynen öyle. Daha çok dışarıdan gelen şok dalgaları, ekonomik ve askeri baskılar. İşte bu kaynaklardan yola çıkarak e, bu istikrarsızlığın özellikle Balkanlardaki sıradan insanlar için ne anlama geldiğini biraz daha derinlemesine anlamaya çalışalım diyoruz. Çok ilginç bir bakış açısı gerçekten çünkü genelde hep iç nedenler konuşulur ya, bu istikrarsızlaşma tezi önemli. Sizin de dediğiniz gibi kaynaklar asıl etkinin e, Batı Avrupa kaynaklı olduğunu söylüyor. İki ana başlık var gibi: ekonomik ve askeri teknolojik şoklar.
Evet. Ve bu dış baskılar, yani imparatorluğun o sağlam görünen yapısını zamanla ciddi şekilde sarsıyor. İçerideki bozulmalar da e, büyük ölçüde bu dış etkenlerin bir sonucu ya da onlara verilen tepkilerin bir yan etkisi gibi ortaya çıkıyor diyebiliriz belki de.
Özellikle o ekonomik şok meselesi çok çarpıcı. Kaynaklarda şeyden bahsediyor, coğrafi keşifler sonrası ticaret yolları değişince Osmanlı nasıl etkileniyor?
Evet, evet. Okyanuslara kayıyor ticaret.
Aynen. Eskiden kilit noktadayken o avantajını kaybediyor. Bir de daha ilginci Amerika'dan Avrupa'ya, oradan da Osmanlı'ya akan o gümüş meselesi. Bu resmen bir enflasyon patlamasına yol açmış, değil mi?
Kesinlikle. Şöyle düşünün, imparatorluk ekonomisi büyük ölçüde sabit fiyatlara, gümüş akçeye dayanıyor. E, piyasaya birden bol miktarda gümüş girince paranın değeri düşüyor, fiyatlar e, fırlıyor.
Hı hı.
Devletin gelirleri eriyor tabii bu arada ama giderleri artıyor. Bu da tımar sistemi gibi temel yapıları zayıflatıyor. Devlet ne yapıyor peki? Paranın ayarıyla oynuyor, yani tağşiş yapıyor ve tabii ki vergileri arttırıyor.
Vergiler.
Evet, işte tam bu noktada iltizam sistemi, yani vergi toplama hakkının açık arttırmayla satılması daha da yaygınlaşıyor.
Anladım. Yani devlet kısa vadede bir para buluyor ama bu iltizam kaynaklara bakılırsa uzun vadede tam bir felaket olmuş gibi.
Maalesef.
Vergi toplama işini alan mültezimler hani ödedikleri parayı çıkarmak üstüne bir de kâr etmek için halka, özellikle köylülere resmen nefes aldırmıyor. Yolsuzluk artıyor, vergi yükü katlanıyor.
Hı hı.
Topraklar da el değiştiriyor.
Evet, o çiftlik meselesi, topraklar az sayıda nüfuzlu kişinin elinde toplanıyor. Köylü ya toprağını kaybediyor, borçlanıyor ya da çaresiz şehre göç ediyor.
Kesinlikle. Bu ekonomik sarsıntı e, askeri ve idari yapıyı da vurdu tabii. Batı Avrupa'da ordular profesyonelleşiyor, ateşli silahlar, yeni taktikler gelişiyor. Osmanlı ordusuysa yani biraz daha geleneksel kalıyor bu gelişmelere kıyasla.
O fark ne zaman iyice açılıyor?
Özellikle bin altı yüz seksen üç Viyana bozgunu sonrası bu fark iyice belirginleşiyor. Sonra da zaten bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması geliyor, büyük toprak kayıpları. Ordunun bel kemiği olan sipahiler önemini yitiriyor, maaşlı asker olan Yeniçerilere bağımlılık artıyor.
Ama Yeniçeriler de eski Yeniçeriler değil galiba, değil mi? Kaynaklar öyle diyor. Devşirme sistemi bozulmuş.
Evet, bozuluyor. Sayıları çok artıyor, disiplin zayıflıyor.
Siyasete karıştıkları, isyan çıkardıkları, hatta ticarete atıldıkları falan yazıyor. Taşra'da da işler karışıyor. Valiler, merkezi otorite zayıflayınca iyice güçleniyor, kendi milis güçlerini bile kuruyorlar.
Aynen öyle. Merkezi otorite zayıflayınca taşrada ayan dediğimiz yerel güç odakları türüyor. Bunlar bazen valiler, bazen bölgenin ileri gelenleri. Kendi bölgelerinde neredeyse bağımsız hareket ediyorlar.
Kaynaklarda örnekler var mıydı?
Olmaz mı? Mesela Vidin'de Pasvanoğlu Osman Paşa, Yanya'da Tepedelenli Ali Paşa, bunlar çok bilinen örnekler. Kendi orduları var, vergi topluyorlar, merkezle pazarlık yapıyorlar, hatta birbirleriyle savaşıyorlar. Bosna'daki yerel beylerin durumu da benzer.
Peki tüm bu kaosun, bu istikrarsızlığın Balkanlardaki sıradan insanlara etkisi ne olmuş? Kaynaklarda çizilen tablo pek parlak değil açıkçası.
Hiç değil. Ağır vergiler, hem devletin hem kilisenin vergileri, angarya, borçlanma, topraksızlaşma. Bir de üstüne merkezi otorite boşluğundan doğan asayişsizlik var. Haydutluk faaliyetleri artıyor, yerel yöneticilerin, askerlerin keyfi uygulamaları da cabası.
Savaş zamanlarında durum daha da kötüleşiyor galiba gayrimüslimler için.
Evet, baskıların arttığı belirtiliyor. Özellikle Ortodoks Hristiyan toplumu içinde de ilginç değişimler var bu dönemde. Fenerli Rum aileler mesela.
Ha evet, Fenerliler.
Bu karmaşık ortamda hem ekonomik olarak güçleniyorlar, hem de Osmanlı yönetiminde ve Ortodoks Kilisesi içinde nüfuzlarını inanılmaz arttırıyorlar. Patriklik makamını etkiliyorlar, Eflak Boğdan gibi prensliklerin yönetimini ele geçiriyorlar.
Yani birileri bu durumdan faydalanıyor.
Tabii birileri kazanırken diğer yandan mesela artan kilise vergileri ve Fener'in etkisiyle Sırp ve Bulgar kiliselerinin özerkliklerini kaybetmesi bin yedi yüz altmış altı altmış yedi gibi halk üzerindeki baskıyı daha da arttırıyor. Geniş kitleler için hayat çok daha zorlaşıyor yani.
Anlıyorum. Yani toparlamak gerekirse bu kaynaklar bize diyor ki Osmanlı'daki bu dönüşüm hani o sıkça duyduğumuz içeriden çürüme hikayesinden biraz farklı.
Daha çok dışarıdan gelen güçlü ekonomik ve askeri dalgaların başlattığı, imparatorluğun temellerini sarsan ve özellikle Balkanlarda yaşayan insanlar için çok ağır sonuçları olan e, karmaşık bir istikrarsızlaşma süreci bu.
Evet, evet. Temel çıkarım bu. Balkanlardaki yansımaları da çok net. Ağırlaşan hayat şartları, artan yolsuzluk, baskı, toprağın el değiştirmesi, işte bu bahsettiğimiz ayanların yükselişi, Fenerli Rumların artan nüfuzu. Bunların hepsi o büyük istikrarsızlık tablosunun birer parçası aslında. Peki bu derinlemesine incelemeyi bitirirken aklıma şu takılıyor. Kaynaklar hep dış etkenlerin altını çiziyor, tamam. Ama acaba imparatorluğun kendi iç yapısı, yönetim anlayışı veya kültürel durumu bu dış şoklara karşı daha dirençli olmayı ya da ne bileyim onlara daha iyi uyum sağlamayı ne ölçüde engellemiş olabilir?
Bu çok yerinde bir soru. Yani dış şoklar tetikleyici ama iç yapı bu şokları ne kadar absorbe edebildi ya da edemedi? Bu iç ve dış faktörlerin etkileşimi gerçekten de üzerine düşünmeye değer bir konu. Kesinlikle. Bu konu üzerine biraz daha kafa yormak lazım belki de. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.